Ümmet mi önemli, bizim dernek mi? Buna cevap vermeyeceğim. Buna cevap vermeyeceğim. Buna cevap verirsem zaten başım dertte, kırk dert daha gelir başıma. Buna cevap vermeyeceğim. Ama Allah bizi ümmet olarak görmek istiyor. Tarikat olarak, dernek olarak, parti olarak görmek istemiyor. Üstelik onları sizin evhamlarınız diyor Allah Teala. Küllü hizbin bimâ ledeyhim ferihun. Herkes kendi yaptığıyla mutlu oluyor Allah buyuruyor. Hayır, biz ümmetimizle mutlu olacağız. Kardeşlerim, meselenin özü şu. yirmi dört saatimiz üç yüz altmış beş günümüzde bir öncelikli, onun arkasından önemli, önün arkasından da gerekli diye bir iş sıralamamız olacak. Öncelikli, önemli ve gerekli. İşlerini bu şekilde sıralayamayan herhangi bir dernek, vakıf, aile reisi çok işler yapabilir. Hesap tutarken çok üzülür, çok zarar eder. Allah imanı her şeyden önce görüyor. Cenneti imana veriyor, namaza vermiyor. Namaz da cennetin kademelerini belirliyor. Ama cennetin fiyatı la ilahe illallah'tır. Allah'ın önceliklisi imandır. Önemlisi namazdır. Bir namazda örnek veriyorum. Bunu bozduğun zaman Allah'ın düzenini bozmuş olursun. Allah için bir iş yapamazsın. Ha, yaptığını zannedersin. Bizim için olmazsa olmaz insan Resulullah'tır sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah öncelikliyimizdir. Önüne kimseyi geçiremeyiz. Ashab-ı kiram önemli isimlerimizdir. İmam-ı Azam gereklidir. Bunu bozduğumuz zaman Hanefiliğin, İmam-ı Azamlığın Enes İbni Malik'ten daha değerli olduğu zaman sen İslamca bir iş yapamazsın. Çünkü çocuğa babasını doğurtturuyorsun sen fark etmeden. Kızına annesini doğurtturuyorsun fark etmeden. Günlük çalışmamızda şu yaptığımız kamp öncelikli mi, önemli mi, gerekli mi? Hayır, değişebilir. Öncelikli de olabilir. İçimizden birimizin annesi ağır hastadır. Onun için gerekli bile değil, liste dışı kalmıştır. Bu toplantıyı kararlaştırdık. La kadderallah. Geçen Şubat ayındaki gibi bir felaket gördük. Biz de bir toplantı mı yapacağız biz? Öncelikliydi, gerekli üçüncü listeye düştü. Esnek olmadıkça listelerimiz yanlış yaparız. Fıkıh kitaplarının herhangi birini açın. İnsanlar oturmuş cuma namazı kılıyorlar. Tam imam Allahu Ekber derken caminin önünde bir çocuk balkondan düştü. E ulan cuma namazını bozacağız şimdi, delirdin mi? Cuma namazı öncelikliydi, gerekliye düştü.
Neden? Can tehlikeye girdi. Can tehlikeye girdi. Hemen yardımdan anlayan üç kişi, dört kişi namazı bırakacaklar. Gidecekler çocuğu ambulansa teslim edecekler. Gelecekler, imam devam ediyorsa devam edecekler. İşte onların namazını bozuldu da kabul etmiyor dinimiz. Devam etsinler namaza. Pratik bir dinimiz var. Uyuşuk Müslümanlar olarak dinimize yetişemiyoruz. Problem burada kardeşim. Dinimiz çok pratik. Yeri geliyor siyaseti en öne atıyor. Bana bir örnek verebilir misiniz siyaseti en öne attığına dair İslamiyet'in? Siyasetten önemli bir şey yok. Namazdan da önemli dediği bir örnek isterseniz ben söyleyeyim.
O sırada da camiye gidiyorlardı.
Tersten bakıyorsun sen hep ya.
Yok, tam buradan baktım.
Ben doğrusundan bakıyorum. Peygamberinin cenazesini bırakıp halife seçen Ebu Bekir var. Kim kime benzedi şimdi? Üyelerinizi size şikayet ediyorum. Arkadaşlar, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kainatın efendisi ve onun cenazesi kılınacak. Bunu burada bırakıyor. Bu ümmete adam lazım diyor. Lider. Siyaset değil mi bu? Siyaset otomatik öncelikli oldu. Siyasi lider seçildi. Buyurun şimdi peygamberimizin cenazesini kılalım. Liste hemen değişti. Tabii bunu şura ile yapıyorsun. Düşünerek yapıyorsun. Projelendirerek yapıyorsun. Liderin aklına estiği gibi o zaman oyuncağa döneriz. O zaman oyuncak oluruz. Rabbim evrensel dinimizi o büyük çapta yaşamayı hepimize kolay kılsın diye dua ediyorum. Allah hepimizin yardımcısı olsun diyorum. Selamun Aleyküm.